Da güzel gidiyordur. Evet, bugün sizlerle neyi konuşacağız? Yay burcunda dolunay ve etkilerinden bahsedeceğiz sizlere. Çok önemli bir dolunay geçireceğiz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu dolunay e, bizi çok büyük anlamda dönüşümlere itecek ve farklılaşmalara itecek. E, büyük e, değil ama göreceli hayatımızda çok önemli bir takım oynamalar yapacağımız bir e, yay burcu dolunayı karşımızda. Olumlu mu desek, olumsuz mu desek olumlu bir dolunay geçireceğiz. Ama tabii ki her dolunayın her zaman böyle bir e, sizi yoran, anlatabildim mi? Böyle bir e, halsizleştiren, e, işte başınıza ağrı sokabilen e, ya da çeşitli yönlerden rahatsız olduğunuz, problemler yaşadığınız bazı etkileri de söz konusu olabiliyor maalesef. Dolunayın bu genel yapısında olan bir şey. Ama burada yani güzel bir dolunay atlatacağız arkadaşlar ama hayatımızda gerçekten büyük değişikliklerin bir parçası olarak bu dolunay karşımıza çıkıyor. Onu da belirtmek istiyorum ben buradan. Ee, önemli bazı notlar aldım. Bu notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere dolunay çok önemli bir derecede. iki derecede. Yani iki derece elli beş dakika yay burcunda gerçekleşiyor. on altı elli ikide gerçekleşiyor. Güneş'le çok güzel bir e, Jüpiter'in, aynı zamanda Venüs'ün bir kavuşumu olacak. E, aynı zamanda Güneş Plüton'la da çok güzel bir üçgen açı yapıyor olacak. Yine Ay Plüton'la sekstil açı yapacak. Güneş Neptün'le sekstil açı yapacak falan. Bunlar hep olumlu, yani olumlu yönde bizi etkileyebilecek e, et, etkiler diye söyleyebilirim size. E, e tabii ki e, bu olumlu etkiler nerede gerçekleşiyor? Akrep takım yıldızına düşüyor arkadaşlar bu yay burcu dolunayımız. E, ondan sonra Akrep takım yıldızındaki Dişuba sabit yıldızıyla Pi Scorpii sabit yıldızının tam ortasına düşüyor. O yüzden biraz da akrep özellikleri gösteriyor olacak. Yani aslında videonun başında dediğimiz bu dolunay bizi biraz dönüştürecek dediğimiz kısım gerçekten çok doğru. Ee, dönüşüm nedir? Negatif özelliklerinizin e, ya da çok öyle olduğunu düşündüğünüz pozitif özelliklerinizi aslında öyle olmadığını öğrendiğiniz, <laughs> biraz öyle olmadığını öğrendiğiniz, hatta öyle olduğunu bildiğiniz şeylerin bile öyle olmadığını öğrendiğiniz bir etkidir dönüşüm aslına bakarsanız. E, dönüşüm çok çok önemli bir şey. Gerçekten çok önemli bir şey. Her zaman da olan bir konu değildir. E, ve dönüşümlü dolunaylar da bizim için son derece önemli ve kıymetlidir. Çünkü karmadan en azından bir parçayı götürür.
E, karmanızı hafifletir, rahatlatır. O yüzden bizim için son derece önemli olacak bu dönüşüm e, dolunayı dediğimiz yay burcu dolunayımız. Ee, burada akrep takım yıldızında olması demek gerçekten bir akrep doğasında bir dolunay yaşayacağımız anlamına geliyor. Ee, bu da hem dönüşümleri barındıran hem de e, kapı altına süpürdüğümüz, önemsemediğimiz ya da çok önemsediğimiz ama kurnazlık yaptığımız, yani o negatif yönlerimiz var ya, negatif yönlerimizde biraz yüzleşeceğimiz bir e, dolunay yaşayacağız. Yay burcu dolunayı biraz öyle bir etki ve bu yay burcu dolunayı genellikle e, bütün dünyayı etkileyen önemli büyük olayları gösterir arkadaşlar. Yani yay burcu dolunayı olduğu zaman dünya çapında çok önemli olaylar gerçekleşmeye başlar. Bu da insanları tabii ki ilgilendiren olacak haliyle ama insanları ilgilendiren toplu olaylardan bahsediyoruz. Belki e, ayaklanmalar olabilir, belki işte boykotlar olabilir, e, belki savaş kararları alınabilir, bütün insanlar, çok büyük insanları etkileyebilecek çok önemli bir karar alınabilir. Ee, yine bakın yay teması ve akrep teması bir araya geldiği zaman siyaseti ve politikayı çok ön plana alıyor. Yine siyasette ve politikada bazı e, insanlar değişebilirler bu dönem zarfında. Yer değişikliği olabilir, istifalar olabilir, görevden ayrılmalar olabilir. Bunlarla da karşılaşmamız e, söz konusu olabilir. Ama asıl mesele bizim kendimizde olan savaşımız ve kavgamız olacak bence burada Yay burcu dolunayında. Çünkü çok ruhsal bir dolunay, Yay burcu ruhsal. Ve benim size bir sürprizim var. Yani ben bayağı bir araştırmalar yaptım bu konu hakkında ve şöyle bir sonuç da elde ettim. Sabian sembollerinde iki derece yay teması e, beyaz köpüklerle kaplı okyanus anlamına geliyor. E, bu da e, şu anlama gelebilir. İçimizdeki var olan tüm o kötü taraflarımızı, iyi taraflarımızı şöyle bir evren yüzeye çıkaracak demek oluyor. Öyle bir yüzeye çıkaracak ki, öyle enteresan şeyler yaşayacağız ki ve yeni baştan sanki kendimizi böyle sanki bir, bir robotmuşsunuz da sanki parçalarınızı yeniden takıyormuşsunuz gibi olacak. Anlatabildim mi? Sanki böyle bütün parçalarınızı çıkarıyorsunuz da hepsini böyle yağlıyorsunuz, bozuk parçaları değiştiriyorsunuz ya da bozuk parçaları tespit ediyorsunuz.
Ama böyle yani e, bilmiyorum doğru anlatır. Benim kafamdaki şey bu model. Şu enerjiyi anlatabileceğim model bu mesela. E, orada belki yeni baştan kendinizi inşa edeceksiniz. Sil baştan bir şey olacak burada. E, bu tabii sil baştanlığı tetikleyen durumlar var mı? Var. Tabii Yay burcu dolunayının bir öncesindeki e, gerçekleşen sekiz Mayıs'ta gerçekleşen Boğa burcunda bir yeni ayımız vardı. E, ve o yeni ayımız Uranüs etkileşimi altındaydı ve değişim enerjisi getiriyordu ve gerçekten de hayatlarımızda çok önemli değişimler yaptı. E, bu da şimdi artık bu aslında değişimleri böyle bir taşlandırma gibi de söyleyebilir miyiz? Bence öyle de bir anlatımı vardır. E, bence e, taçlandırabiliriz bu şekilde. Yani o değişimlere ayak uydurmaya yönelik bir şey. Korkabileceğiniz bir şey yok burada. Herhangi bir kaygı duyabileceğiniz, aa nasıl geçecek, çok mu kötü geçecek, çok mu derinden etkileneceğim falan. Bunlar mesela burada sadece İkizler Burcu biraz kaygı duyabilir. İkizler Burcu, Başak Burcu ve Balık Burcu biraz kaygı duyabilir. Çok normal ama onlar da geçecek, geçici etkiler. Balık, Başak ve İkizler. Bunlar çünkü kare açılar alıyor. Ee, o yüzden ya da buralarda gezegenleri olanlar, ağırlıklı olarak gezegenleri Başak'ta, Balık'ta ya da İkizler'de olan arkadaşlarımız da bu dolunayda biraz zorlanabilirler enerji olarak. Ama genel anlamda güzel, fakat bir yandan da dediğim gibi dönüştürücü bir dolunay. Ben bu dolunaya bir başlık attım. Başlık ne biliyor musunuz? Gelecek olanı hiçbir şey durduramaz. <coughs> Bu iki derece yayla alakalı bir şeydir. Astrolojide iki derece yay burcuyla alakalı bir şeydir. Aranızda da iki derece yay burcu güneşi olan arkadaşlarımız varsa ben onlara ücretsiz doğum haritası analizi yapacağım. Lütfen bana ulaşsınlar. iki derece güneşi yay burcunda olan arkadaşlarımız. Ee, burada böyle bir şey var. Ee, şimdi öyle bir yola girdik ki arkadaşlar, geri dönüşü olmayan bir yoldayız şu anda. Yani geri dönüşü yok. Anlatabildim mi? Bunun daha ilerisi yok. Artık bu böyle yani. İlerle, ilerleyebilecek bir noktası şey değil de, hani ilerleyecek tabii ki, zaman geçtikçe bir sürü şeyler katacağız kendimize, çok farklı şeyler yapacağız falan. Hayatımız tabii ki devam ediyor. Ama öyle bir noktaya geliyoruz ki e, yani gerçekten insanlar eskisi gibi olmayacaklar bence. Bu Yay burcu dolunayı da bunlardan, bu etkileri kapsayan e, yerlerden birisi bence. Bu önemli bir ayağını oluşturacak. Yapamadığınız şeyleri yapacaksınız bu Yay burcu dolunayı ile birlikte arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Tıkanık olan şeyler mesela çözülür. Akar yani böyle.
Yani engelli olan konular neyse artık, ya şu bile olabiliyor bazen, bir siteye giriyorsun, abonelik yaptırmaya çalışıyorsun, bir türlü olmuyor. Her seferinde error veriyor, error veriyor. İşte Yay burcu dolunayında error vermeyecek demek ki artık. Sen bu sistemi artık e, girip o sistemin içerisine dahil olabileceksin. Evren demek ki bu konuda sana izin verecek. Anlatabildim mi ya? Önünüzdeki engelleri de biraz kaldırabilecek bir nitelikte olan bir Yay burcu dolunayı karşımızda. Akrep'te olması bence manidar. Çünkü bir şeyler kırılmadan, bir şeyler dökülmeden değişmiyor bu hayatta. Ee, o yüzden bir şey olacak ve sizi değiştirecek arkadaşlar. Yani bir hoşunuza gitmeyen bir durumla karşılaşabilirsiniz ama sizi değiştirecek bir durumdur bu. O yüzden o duruma bile şükranla böyle yaklaşabilirsiniz. Teşekkür edebilirsiniz. Sevgiyle yaklaşabilirsiniz. Sağ ol, sen benim yolumu açtın, aydınlattın diyebilirsiniz. O kadar ruhsal bir dolunay ki şu an yaşayacağımız yay dolunayı. Bizim gibi işler yapan, spiritüel camiayla ilgilenen ya da hayatının büyük bir bölümü spiritüalizmle dönen insanlar diyelim. E, illa iş olarak yapmasına gerek yok. Bunu bütün hayatında yaşıyor ve enerjilerle çok ilgileniyorsa, her gün takip ediyorsa, e, bu tarz insanlar için inanılmaz bir ruh devinimi olacağını düşünüyorum ve ben ruhların bu dönemde çok ilerleme kaydedeceğini düşünüyorum. Gerçekten öyle bir durum olabilir diye düşünüyorum ve e, yenisine sağlık diyeceğiz. Bu böyle bizi geliştirecek. Sonuç olarak Yay burcu dolunayın temasında diyoruz ki bizi geliştirecek, ön plana çıkartacak. Bazı hatalarımızı, yanlışlarımızı gördüğümüz, kendimizi tamir ettiğimiz, e, eksiklerimizi, fazlalarımızı gördüğümüz, karanlık yüzlerimizde, değil mi? Karanlık yönlerimizde yüzleştiğimiz bir dolunay. Ama şunu da unutmayalım ki dolunayda Venüs kavuşumu var. Yani öyle çok e, haşin bir dolunay değil bu. Venüs kavuşumu olduğu için daha böyle aşk konuları, ilişkiler konuları, ilişkilerden gelen dönüşümler konuları, e, bu, bunlar çok çok ön plana çıkabilir. Yine Jüpiter'le de Venüs'ün bir kavuşumu olacak e, şey sırasında, dolunay sırasında. E, o yüzden de bu bazı ruhsal dönüşümleri ilişkiler yoluyla, ilişkiler kanalıyla diyeyim daha doğrusu, gelen ruhsal gelişimlere gebe olan bir dolunay bu.
İlişkiler ve para konuları ön planda olabilir. Ee, yine dış görünüşünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Çeşitli kıyafetler, takılar, makyaj malzemeleri, güzellik unsurlarıyla alakalı kozmetik malzemeleri, e, ne bileyim güzellik salonlarına gidilebilir, saçınızı başınızı değiştirebilirsiniz, ne bileyim. Yani böyle bir sanki ekstradan bir güzellik arayışı içerisinde olacağınız ya da güzel olmaktan mutlu olacağınız bir dönem diye söyleyebiliriz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, Yay burcu dolunayımız böyle. Döneme ışık tutmak videolarımızda dönemle alakalı çok önemli anlatımlarımız oluyor. Bu anlatımlarımızı katıl butonundan bize katılarak e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Danışmanlık hizmetlerinden faydalanmak için aşağıdaki e, WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Bizim bir indirimimiz var ama şöyle bir indirim yapıyoruz. Sadece öngörü hizmetinde indirim yapıyoruz. <coughs> O da bu hani yay burcu dolunayı, bunlar çok kritik etkiler olduğu için işte yay burcu dolunayı arkasında ikizler burcu yeni ayı falan, Haziran ayı da enteresan bir ay olduğu için e, yardımcı olmak maksadıyla, çünkü çok fazla soruyorsunuz. Biz zaten indirimi on Nisan'da bitirmiştik, yeni bitirmiştik aslına bakarsanız. Ama gelip danışmanlık alabilirsiniz. Aşağıdaki WhatsApp numarasından bize ulaşabilirsiniz. Sadece öngörü için geçerli, doğum haritası için geçerli değildir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Katıldan bize katılmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.